Sevgili hemşehrilerim, bu akşam sizlerle beraber iki bin yirmi üçü Cumhuriyet'in yüzüncü yılını kutlamak için burada bulunuyoruz. Hepiniz çok mutluyuz. Hoş geldiniz. Çanakkale Belediye binası, yani sizlerin binası hayırlı uğurlu olsun. Bu binanın açılışından önce bu akşam yılbaşında dedim ki bu meydanda hep beraber olalım, tadını çıkaralım, zevkini çıkaralım. Çoluk, çocuk kim varsa bu iki bin yirmi üçü burada hep beraber karşılayalım. Hem binamızı kutlayalım, hem yeni yılı kutlayalım. Eğlenmek Çanakkale'nin insanın hakkıdır. Çünkü özgür, demokrat, barışsever bir halk olduğu için eğlenmek onun en büyük hakkıdır. Dolayısıyla inşallah, inşallah bu, bu bina sizlerin kaynaklarıyla yapıldı arkadaşlar. Bu bina sizlerin kaynaklarıyla yapıldı. Size ait bir bina. Burası yerel yönetim, belediye binası. Bunu onun için güle güle kullanın. Bu meydanı hep kullanacağız. Çeşitli etkinliklerde görüyorsunuz, güzel bir meydanımız oluştu. Onun hepinizi bu meydanda bu akşam misafir etmekten, birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Çoluğunuzla, çocuğunuzla, sevdiklerinizle sağlık, sıhhat, mutluluk içerisinde bir yıl olsun inşallah iki bin yirmi üç. Bu çok önemli arkadaşlar. Bu sıkıntılardan kurtulacağız ve yolumuza barış içerisinde Mustafa Kemal Atatürk'ün gösterdiği yolda, onun istikametinde ilerlemeye devam edeceğiz. Onun için bu akşam doyasıya eğlenin. Pazartesi günü çalışma başlayacak. Hep beraber çalışmaya devam edeceğiz. Bu kent için, bu ülke için. Hepinizin yolu açık olsun. Hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı seneler diliyorum. Mutluluklar diliyorum. Sağ olun, var olun.